Merhaba, onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz efendim. Evet, 15-21 Mayıs yorumlarını yapmak üzere buradayız. Yengeç Burcu'ndan başlayacağız. Bakalım en sonda mı yüklenecek, en başta mı <laughs> yüklenecek ama geçen hafta çünkü biz yengeç burçlarını en sona bırakmıştık. Bu hafta en başa onları alacağız efendim. Hemen ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın sevgili yengeçler. Burada tabii hemen şunu belirtmek istiyorum. Aramıza ilk defa katılanlar için. Buradaki hiçbir yorum kişiye özel değildir. Eğer kişiye özel yorum almak isterseniz hemen bizi arayabilirsiniz. Yukarıda adresimiz ve telefon numaramızı yazacağım inşallah. Efendim, kartlarınızı kestik. Bakalım pazartesi, salı, çarşamba, perşembe olarak yorumumuza gideceğiz. Neler yaşayacağız bu hafta, neler olacak sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Evet, pazartesi. Pazartesi kendinizi çok güçlü, çok kuvvetli hissedeceksiniz yengeçler. Bu arada sanki bugüne kadar affedemediğiniz birçok konu varsa bunları kendi içinizden affedeceksiniz. Diyeceksiniz ki evet, ben bunları yaşadım. Belki bunlar bana yaşatıldı ama artık hepsini affediyorum ve böylece gücünüzü kanıtlamış olacaksınız sevgili yengeçler. Ve bunlar aslında sizin çok içten gelen yapılarınızdan birisi olacak. Yani böyle istemeye istemeye yapmayacaksınız. Affedeceksiniz dediğim şeyler de şöyle. Tabii konu aşk olur, iş olur, başka bir şey olur, onu bilemiyorum ama öncelikle hani alıp o insanı başınızın üzerinde taşımak değil elbette. İçinizden affederek onun size kattığı yükü bir şekilde atmak. Siz bunu kendiniz için yapmalısınız. Eğer pazartesi günü bu enerji altında siz de bunu yapmak isteyen bir yengeçseniz, bu özellikle size kötü davranan, işte ne bileyim böyle sıkıntı veren insanları affedin ki pazartesi gününün bu enerjisinden siz de yararlanabilirin. Çünkü çok güzel bir şekilde enerjiniz o gün için destekleniyor sevgili yengeçler. Salı gününe geliyorum şimdi. Salı gününde evet, bir konuda bir karar verememe ya da bir konuda böyle karar vermeye isteksiz olma gibi bir durum oluşabilir gündeminizde ve kafanız çok karışık olabilir. Yani bir takım çelişkiler yaşayabilirsiniz. Bu arada dikkatli olmanız gereken konu yine salı günü için özellikle yeni tanıdığınız insanlara karşı birazcık daha mesafenizi korursanız, çok güvenmezseniz sizin için iyi olacağını söylüyor kartlarımız. Çarşamba gününe geldiğimizde Evet, bolluğun akışı. Harika. Gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar görünüyor. Eğer çalışan bir yengeçseniz çok güzel bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Ya da iş arayan bir yengeçseniz çok güzel şartlarda bir iş anlaşmasına imza da atabilirsiniz. Bir başlangıcınız var. Özellikle çalışan yengeçler için çarşamba günü. Aynı zamanda yine çarşamba günü sevgili yengeçlerden bazıları bir seyahate de çıkabilir ya da aileyle ilgili bir takım konulara düzen de getirmeye çalışabilirsiniz. Evet, perşembe gününe geldiğimizde bakalım perşembe günü ne olacak? Evet, birazcık endişeli olabilirsiniz perşembe günü. İşte istediğiniz bir şey varsa, perşembe günü yapmak istediğiniz, ulaşmak istediğiniz bir şey varsa endişenizden dolayı böyle kendi kendinize böyle birazcık fazladan endişe ederek kendi enerjinizi baltalayabilirsiniz. O yüzden perşembe günü buna dikkat etmelisiniz. Çünkü saat 9 itibariyle perşembe günü bu enerji sizi sarmalayabilir. İşte sabah uyanıp gözünüzü açıp endişelenmeye <laughs> başlayabilirsiniz sevgili yengeçler. Aman dikkat! Eğer bu konudan uzak durursanız perşembe günü çok tarihli bir zaman olacak. Eğer istediğiniz, uzun zamandır yapmak istediğiniz bir durum var ve ne zaman yapsam acaba diyorsanız bu güzel zamanda değerlendirebilirsiniz. Ama enerjisini düşürmeyin günün sakın. Çünkü perşembe günü güzel enerjiler sizinle birlikte olacak. Cuma gününe geliyorum. Cuma günü baktığımda birazcık sezgilerinizi dinlemeniz gerekecek bazı konularda. Sabırlı olmanız lazım. Eğer bir harekete geçeceğiniz bir konu varsa Cuma günü bu konuyla alakalı olarak ne istediğinizi tam olarak değerlendirip ondan sonra harekete geçmeniz sizin daha rahat, daha güzel şartlarda istediğiniz konuma ulaşmanızı yardımcı olacak diyelim Cuma günü için. Ve cumartesi gününe geldiğimizde bazı insanlarla aranızda böyle işte kendi kararlarınızı, kendi inançlarınızı savunmak adına bir takım böyle işte güç münakaşalarına girebilirsiniz. O nedenle cumartesi günü için, cumartesi değil mi? Evet, cumartesi günü için gireceğiniz bu tip işte ağız münakaşaları falan varsa bunları dikkatli seçmenizi öneriyorum size. Çünkü eğer gereksiz yere bazen insanların kalbini kırabiliyoruz biliyorsunuz sevgili yengeçler. Bundan uzak durmak lazım. Çok sert çıkışlar yapmamanızı öneriyorum. Zaten masumane bir şekilde siz aslında kendi kararlarınızı savunuyorsunuz. Bu da görünüyor burada. Ama yine de birazcık daha munis olmakta fayda var. Pazar gününe geldiğimizde Pazar günü bir liderlik sizin için söz konusu olabilir. Bir şeyleri organize etmek zorunda kalabilirsiniz. İşte eşiniz, aileniz, aşk hayatınız belki de, bunu bilemiyorum ama bir şeylerin artık sonucuna ulaştırmak için organizasyonunuzu yapıp işte bunlar tamamlandı, artık yeni bir şeylere hazırım diyebileceğiniz bir gün olacak. Bu organizasyon yeteneğinizin güçleneceği bugünün enerjisini kullanmanızı da tavsiye ediyorum sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar için. Evet, bakalım yine bu haftanın en önemli olayları ne olacak sevgili yengeçler için? Evet, bir denge kurmaya çalışacaksınız sevgili yengeçler ve bu dengeyi içinizde kurduktan sonra neşeye kavuşacaksınız. Bu hafta tematik kartlarımız bu şekilde söylüyor. Yine bazı konular için acele etmeyin sevgili yengeçler. Çünkü çok aceleci davranabilirsiniz. Birazcık sabır göstermeniz gereken, tevekkül etmeniz gereken bir hafta olduğunu söylüyor gündeminizde yine. Ve yine sevgili yengeçler için bu hafta kalabalık ortamlarda olacakları, bu kalabalık ortamlarda iş olsun, aile olsun bunu bilemiyoruz ama bir şekilde uğraşlar ve çabalar verecekleri, kendileri ve daha sonrasında gelecek kuşaklar için de yatırımlar da yapabilecekleri, maddi ve manevi yatırımlar da yapabilecekleri bir döneme giriyorlar yengeçler bu hafta. Evet efendim, beni yine izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bize destek olmak için paylaşın arkadaşlarınızla. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. En güzel günler, en güzel mutlu yarınlar sizinle beraber olsun. Hoşçakalın, bay bay.